Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Run of Life oynuyoruz. Ve videomuza geçmeden önce lütfen ama lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki kırmızı butondan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Ve videomuza geçelim. Önce ablam başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu güzel oyuna önce ben başlıyorum. Oyunun amacı sanırım yiyecekleri toplamak ve
178 al, 78 al.
bu saniyelerle devam ediyor. Paraları toplayalım. Kremler, makyajlar. En düşük dakikaları seçiyorum arkadaşlar ve bak saniyesiyle giriyorsun.
Onlar ne, ben oyunu anlamadım ki. 200. Önceden hesap eden küçük rakamı.
Evet, burada iş kadını oluyor. Evet, anladım. Saniyelere göre iş kadını oluyor.
Ve level atladı.
Yaşlanıyor.
Aa.
Evet arkadaşlar, saniyelerle yarışıyoruz. Ve en düşük saniyeyi seçerek genç olarak merdivenlerden çıkmaya çalışacağız. Bak, yaşlandı.
Galiba benim aklım almadı arkadaşlar ama öyle bir şey olması gerekiyor.
Paramızla zaman satın alıyoruz ve genç olarak merdivenlerden çıkmaya çalışacağız.
Doğru.
Yaşlanmadan.
Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum ve topladım bunları.
En düşük saniyeye gel.
144, 144'ü hemen aldım. Ve devam ediyorum. Bunlar ne topladıklarım ben anlamıyorum.
Gitgide yaşlanıyor.
Kalp aldım orada.
Parayla para topla.
Krem aldım ve 184.
<laughs> Arkadaşlar son anda.
Aha, <laughs> güzel bir hareket yaptım ve burada 150. 150 geliyorum.
Yaşlanmadan gideceksin. Bak şu an gençleştin.
Geldim, paraları topladım ve 37. Ve geldim, aldım paralarımı ve geldim çark.
Gençleştin. Ve çok genç olarak çıkıyorsun.
Aa, çark buldum burada. Ve çeviriyorum, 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 çeviriyorum.
Döndür.
Artı 10 can.
Aa, kalp.
Ya ne demek oluyor bu? Vay vay vay, yükseldim.
O merdiven fazla çıktı. Şu an olgun, yaşlandın.
Yaşlanıp yükseldim.
Ana, yoruldun.
Niye buraya kadar geldim ben?
Yaşlandın.
Ama seni geçtim galiba.
Üzgünüm. Beni çok geçtin. Ben ikinci katta kaldım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi devam ederken ben buraları çok hesap edemiyorum arkadaşlar ya.
104, 100.
Burası beni yoruyor biraz.
<laughs> Onu 50'ye indirdi, sonra 104'e 35.
Ay, tutturamadım ben ama neyse ortadan geçelim.
Bir şey aldın. Krem aldın. Devam ediyorsun.
Gençlik kremi aldım arkadaşlar, fark ettiniz mi?
Orada 195 setin 150 dururken.
135'i seçtim. Görmedin sen. Zaman harcıyor arkadaşlar, para harcıyor. Fark ettiniz mi?
Çark çevir.
Şimdi çarkı ve çeviriyorum ve gün. Aa, yine 10 kalp. Neyse devam et bakalım. Yunus'u geçelim.
Çok merak ettim.
Yunus'u geçelim.
Aa, burada kaldı. Ben kaça geldim onu bile bilmiyorum.
Üçüncü basamaklara geldin sen.
Ben sarıdaydım aynen.
Sarılara. Sarılara geldin. Ben geçemedim seni.
Bu niye yaşlanıyor ki?
Çocuk oldun bak.
Yaşlanıyor, başka bir şey mi oluyor? Evet, bal aldım.
Ana bebekliğe döndün.
Bebek oldum. 78'e gireceğiz.
Harikasın.
Bebek olunca daha mı iyi oluyor bizim için?
Tabii ki yaşlanmadan merdivenleri varman gerekiyor. Bak çocuk oldun, gördün mü?
He, çocuğa geldik arkadaşlar bu sefer.
Gitgide gitgide bak bebek oldun.
Topluyoruz topluyoruz ve 31.
Gördün mü?
Hemen 31'i de açtım. Paraları topladım. Çarka geldim.
Yunus mora mavi, maviye kadar çık.
Çevir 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 çevir.
Mavi, mavi.
Eksi 30.
Hayır, eksi 30 yaş yaşlandın. Hadi maviye kadar, maviye kadar çık. Lütfen mavi, mavi, mavi.
Ama gene de yaşlandık. Aa!
Orada kaldık.
Ya.
Cennete gidiyordun, kapılar açılıyordu bak.
<laughs> Harbiden ya.
<laughs>
Kafanda yumurta kırayım. Ne şanssız adamsın. Cenneti kaçırdık.
Bu oyundaki amacı şu anda geç oldu ama anladım arkadaşlar. Ve gitgide biz gençleşmeye çalışıyoruz. Ve merdiven bizi yaşlandırıyor.
Evet.
Doğru. Merdiven bizi yaşlandırıyor.
Merdivene genç olarak varmamız gerekiyor bu arada. Ne kadar genç olarak varırsak merdivenden ahirete genç ulaşıyoruz.
179. O neymiş?
Yangın. Aha.
Aa, çocuk olduk ama.
Aa, gençleştirme.
Orada bizi gençleştirdi. Dikkat et burada.
Ana.
138 seç. 138. Evet doğru.
Büyüyor arkadaşlar. Bakın zaman geçtikçe büyüyoruz.
Peki bu neymiş? Aa, yaşlandırdı, gençleştirdi. Bu boşluk. Aa, oradaki boşluk. Çevir, çevir, çevir.
Çarka basıyorum arkadaşlar. Bana inşallah 100 can verir. Hadi.
Aa, sana da bana orada eksi 30 gelmeseydi ben cennetliydim arkadaşlar. Ben cennete gidiyordum.
Beni 30 yaş yaşlandırdı ve daha hala turunculardan çıkamadım. Sarılara geçemedim arkadaşlar.
Turuncudan son turuncu sana olacakmışsın ya. Ben
Ben bu oyunun adını buldum. Genç kalan kazanır.
Evet doğru. 82. Geliyorum 82'ye ve büyüdüm. Bunlar topa top 61.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
61'den gidiyorum ve yeşilden gideceğim arkadaşlar. Yeşil bizi bebekleştirdi.
Yeşil bizi bebekleştiriyor.
Güzel.
Gençlik iksiri.
Güzel güzel.
Bu sefer bebek olarak devam edeceğim arkadaşlar. Ve buradan 112'yi seçiyoruz.
O nedir arkadaşlar?
Ve karşıdan
Gençlik iksiri, gençlik.
evet gençlik iksiriymiş yeşil olan şey. 61'i seçtim. Ve hadi arkadaşlar 145.
Su al, su al. Evet.
145 ve arkadaşlar çevirdiğimde güzel bir şey gelsin de bu sefer cennetlik olayım.
Evet.
Cennete gireyim ne olursun.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ve 20.
Para geldi. Neyse parayı bilmem.
Para mı geldi?
Parayı bilmiyorum.
Ve çıkıyoruz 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 çıkıyoruz.
Haydi, haydi, haydi.
Sizce olacak mı? Hadi yapma.
Olacak, olacak, olacak.
Yaşlandık. <laughs>
Ya arkadaşlar ya.
Ya bebekten çıkamadık. Neden anlamış değilim ya. Bebekten çıktım ben burayı.
Son bir basamak kala gelemiyorsun. Fark ettin mi? Neyse ben gelmeye çalışıyorum. Tüm hızımızla izliyoruz arkadaşlar.
71.
Ben eli dokunuyor, kendi kendine geliyor. Ben de onu anlamadım.
Boşluk. Aa.
Ana, Azrail'miş o.
<laughs> Direkt ölüm arkadaşlar ve bu oyunda öldük burada.
Ay neyse ben bir daha başlayacağım ya.
Evet, bir daha başladık.
Ben onu göremedim. O neydi?
75.
O neydi Yunus, ben göremedim.
O ölüm şeysi, ölüm makinesi. Direkt öldürüyor.
Hangisi?
Ha gene aldın ölüm makinesini.
Ya görmedim.
Arkandaydı aynı yer. <laughs> Niye fırlatıyorsun telefonu bana?
Ay ya arkadaşlar ya.
Telefonu bana fırlattı. Ve gidiyorum 78'i aldım. 78'i aldım. Ve geldim.
Evet bakacağım ölüm makinesine.
Buradan bunu alırken ölüm makinesinden çık.
Ha.
Ve 170'lerdekini aldım. Doğru yaptım.
Ben onu görememiştim ya. Zaman kazan.
37, 37, 37, 37, 37.
Zaman kazan. Hayır hayır. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Hii, az daha çarptıydın ölümlere.
Ama yaşlandık şu anda. 104.
Yaşlandın ama deminden ölümlere çarpıyordun az daha.
Çevir, çevir.
Hadi.
Bize burada bir gençlik iksiri gelse ne güzel.
Hadi hadi.
Artı 10 can.
10 yaş
Ama biz burada şey yapamayız.
çıkamazsın.
Yaşlanıyoruz baksana.
Bence pembede ana pembeye bile çıkamadan yaşlandın.
Ne pembe zaten gençlik görmüyor musun? Evet.
Gençlikte.
100. Bir şeyler geliştirebiliyor muyuz? Bir şeyler geliştirebiliyor muyuz?
Bakalım.
Çok önemli.
Yok üzgünüm.
Ha, bu neymiş, şu neymiş?
Yok o profil. Aa, erkek oldum ben.
Aa, erkek oluyoruz.
Ben bir erkek olayım.
40, 34, 34.
Paraları da alalım. Ölümlerden kaçalım arkadaşlar. Bu arada ben göremedim.
91 varken 170'e gitti.
Ay kocaman oğlan oldum.
Ölümden çıkış.
85'ten devam ediyorum. Arkadaşlar
Aa, orada Fanta vardı. 77.
hesaplıyor arkadaşlar çocuk, gördünüz mü?
Yeşil. 84 olan.
Çocuk hesaplıyor bakın. Bakın çocuk hesaplayarak gidiyor zamanını.
Yaşlandı lan be. Be adam oldu, büyüdü.
Hadi arkadaşlar. Adam oldum ben.
Yaşlanacaksın işte, sıkıntı orada.
Ve devam ediyorum ve duruyorum. Ne geldi bana?
Bir şeyler oldu.
Kalp geldi.
Sen demin bir şey harcadın.
Ana çocuk geldi. Hadi hadi sarıyı da geç. Ne olur. Ne olur.
Yaşlı keltoşam dede dede geç demedi dede.
Ay ay ay.
Dedem ne yaptın dede? Dede. Dedem.
Dede olmuştum arkadaşlar.
Lan bir adım kalmışmış be.
Bir adım kaldıydı cennete. Merdivenlerden aşağı ineyim de cehenneme gideyim.
Demin Yunus da bir adım kala yandı biliyor musunuz?
He.
İlkinde bir adım kala yandı ve devam et bakalım.
Ama şu anda durum berabere. Ben
Kız olma kız olma bence.
yapamadım maalesef. Ve bunları topluyorum.
Tamam neyse devam et.
Buradan geçiyorum, buradan topluyorum. Ve geliyorum şuradaki boşluktan.
Oho 289 saniye.
Aa, boşluk yokmuş.
Yaşlandın.
Yıllar bizi yaşlandırdı arkadaşlar. Ve geliyorum. Bir şeyler toplamam gerekiyor.
Yıllar yollar.
Para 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 para. 154 154 kız.
Ya ne yapıyorsun ya?
Paraları aldım.
Topla paraları, parayla gençlik alalım.
Ölüm.
<laughs>
Evet, bunu aldım. Şunu aldım. Bunu al. Bunu.
Turşu bidonunu almadın.
Turşu. <laughs> Arkadaşlar turşu bidonunu alamadık gene. Ve geliyoruz. 190 159. Ana.
Evet sen ana öldün ya.
Yaşlılıktan öldük arkadaşlar da. Merdivenin bir tanesini bile çıkamadan.
Kalbine indi arkadaşlar. Şimdi ben bir abıca olarak devam etmek istiyorum sizle.
Evet.
<clears throat> Devam ediyorum.
Topla topla, ne yapıyorsun orayı?
242 nedir ya?
İyi de arkanda, onun arkasında da var.
Öldüm ya.
Yaşlandı, kel oldu kafan.
Vallahi yaşlandım. Saçlarım döküldü arkadaşlar.
Ha bir şey oldu. Saç geldi yerine yerine.
Arkadaşlar saçlarım döküldü.
Saç kremi.
153'ten devam edeyim. Ne olur yaşlanma.
Doğrudur.
Şimdi orta yaşlı.
Doğru. Kremler al, kremler al, krem.
O pembe şey neydi?
Vallahi bilmiyorum, galiba o krem. Hadi yürü. 100, 120, 104, 113.
Turşu bidonunu aldım arkadaşlar.
<clears throat>
Ve Yunus gibi ölmeden gitmek istiyorum ama burada kesin öleceğim.
Evet, evet, 114, 114, 114.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Aa, ölmedin. Kremi alsaydın ya.
Alamadım.
Niye alamadın gözünün önündeki şeyi?
Arkadaşlar
Ya sen yanlışlıkla bir şeye basıyorsun orada.
ben bu yaşlılıkla anca iki bedel çıkarım.
Sen yanlışlıkla bir şeye basıyorsun orada.
<laughs>
Haberin olsun.
Çok yaş.
Yanlışlıkla para harcıyorsun. Tekrar çeviriyorsun galiba.
Gerçekten mi?
Aynen, ben sana göstereceğim. Devam ediyorum ben arkadaşlar. Bu sefer erkeğim. Evet geldim. Al onu. Alamadım onu. Bal, kiremit, armut. Şunu da al. Şunlar da <laughs> Şunu kremleri al.
Kiremit mi? Sen kiremit mi yiyorsun?
Kremlerle çocuk oldu.
Gençlik kremlerini alırken ne yapıyorsun yahu?
Topla topla topla. Ama bebek olduydum. Ne güzel ama çocuk oldum. Devam ediyorum be.
Devam et, devam et. Yeşil fantayı al.
Fan aldım 78, 145, 200.
<laughs>
Ya 78'i alacaktık ya.
Ya ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu sefer
Ve devam ediyorum. Buradan kremi aldım. Bunu aldım. Çocuk oldum. Devam ediyorum. 193 burada. 121, 97. <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Ölüm makinesi olduk ve 167. 167'den devam ettim.
Bir sabit dur, sabit. Al, yaşlandın.
Evet. Hacı dayı. Hacı dayı çevir. Sen burada yanlış bir şeye basıyorsun galiba.
Neye basacakmışım?
Ha basmıyor. Para geldi lan. Ne işime yarar benim para? Öldükten sonra parayı ne yapayım ben?
Parayla gençlik alamayız. Parayla gençlik alamayız. Evet arkadaşlar. Ben şimdi büyük bir heyecanla devam ederken bu sefer ben yüksek yerlere çıkmayı planlıyorum arkadaşlar. Sizce çıkabilecek miyim? Bunlar neymiş arkadaşlar?
Aa ölüm.
Ana uzak durun.
Onlar küçültüyor.
Hii, uzak durun arkadaşlar. Öldüm, öldüm, öldüm.
<laughs> Ölümden dikkat et.
Aha kalp.
Ölüme dikkat et. Krem al. Krem al. Öbür kremi de al.
Ay krem alalım.
Ve 80 80 80.
Amca, amca.
Dayı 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 dayı.
Ay gençlik iksiri geldi ama ölümden kaçtı.
Aa gençleştirme yeri. Ama gene de bir iş yaramadı. 131 varmış orada. Sen hala 200'lerde 200'e gelirsen tabi ölürsün.
Öldüm Yunus, öldüm Yunus. Son bir saniye kala öldüm.
Ve ben devam ediyorum ve aldım. Şunu X'e al, şunu al, kumanda al, şunu al, 134. Geldim. Evet.
Hadi başarabilirsin, başarabilirsin.
Devam ediyorum. Aa yaşlandırma yeri. Şuraya gel.
Hayır ya, ne yapıyorsun?
Şunu topu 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 143. 143.
Oradan geçebiliyordun.
Kremler al. Ama alamadım. Cam varmış arada. Devam ediyorum ve şuradan kremi alayım.
Kaç kaç.
Şuradan şunu alayım.
Az daha ölüme yakalanıyordum.
Buradan krem alamadım ve 91'e geldim. Dayı dayı beni gençleştir gençleştir beni.
Gençlik, gençlik, gençlik.
Heh çocuk oldum.
Ölüm, ölüm.
Fanta'yı alamadım ama buradan 122.
Az daha 312'ye gidiyordu arkadaşlar.
Ve yaşlı bir halde geldim arkadaşlar ve çeviriyorum. Çevire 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 çevire.
Ve yuhuu.
30 yaş yaşlandım bebek. Ve sen buradasın.
Yapma ya. Ne yaptın sen ya?
Arkadaşlar yapamadık. Gençleşemedik arkadaşlar. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, bu oyunun galibi ben oldum. Değil mi? En yüksek ben çıktım.
Evet.
Ve bu oyunun galibi ben oldum.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan kırmızı butona basarak da kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve yorumlarda bize oynamamızı isteyen oyunlarınızı yazarsanız da sizin adınızı burada gösterip sizin adınızda oyun oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve kendinize çok dikkatli bakın. Başarılar. Bay bay. <laughs> Başarılar.